Herkese merhaba. Silikondan silikon kalıp yapacağız. Yapı işlerinde kullanılan bir adet silikon ve mısır nişastasıyla çok güzel silikon kalıplar yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle eldivenlerimizi takıyoruz. Silikonla uğraşacağımız için bu tek kullanımlık no steril eldivenler bizi bayağı rahatlatacak. Bu tip işlere başlamadan önce hazırlığınızı tam yapmanız lazım. Ne gerekiyor, ne gerekmiyor onları bir öğrenin. Ben eldivenleri iki kat kullanıyorum. Hem delinme riskine karşı hem de acil bir şey gerek olduğunda üstteki eldiveni hemen çıkartıyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz. Sonra tekrar eldiven giyiyorsunuz. Tek kat yaptığınızda elleriniz terlediği için bu eldivenleri bir daha giymeniz bayağı bir sıkıntı oluyor. Evet, malzemelerimizi sayalım. Bir adet kap, bir de yedek bulundurdum ben. Bir tane cips kutusu aldım. Bunları belli ölçülerde keseceğim. Ondan sonra kalıpları bunun içerisine yapacağım. Streç film aldım. Bu kabımıza saracağım. Bir de kapları yıkamayla uğraşmayalım diye en kolay yöntem bence bu streç filmi kullanmak. Zaten bolca var. Bol bol streç filmden şöyle bir sarıyoruz.
Bir de çok ağır kokuyor. Maske eğer kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Buraya silikonu boşaltıyorum. Nişastamızı bunun içerisine döküyorum. Mısır nişastası. Ve tamamını dökmeyin. Biraz da kalsın. Yavaş yavaş yoğuracaksınız bunu. Şöyle katılaşıncaya kadar bunu yoğuracaksınız. Aynı zamanda elinize de yapışmayacak. Yapımı kolay ama gerçekten çok zahmetli. Çok ağır kokuyor. Sıktıkça burnumuz yanıyor. Kurallardan en büyüğünü ihlal ettik. Bu işi odada yapmayacaksınız. Açık alanda yapacaksınız. Çok ağır şekilde kokan ve resmen zehirleyen bir şeyle karşı karşıya kaldım. Maske falan da kurtarmıyor. Açık alanda yaptığınızda gerçekten rahatça yapabiliyorsunuz. Bir de böyle bir ilk çıkış anında bir gaz sıkışması vesaire bir şeyler oluyor. O ara bir bırakın, bir gidin. 1-2 dakika sonra tekrar gelin başlayın. Rahatlıyorsunuz. Ben yapacağım silikon maskede şu görmüş olduğunuz figürlerden yapacağım. Pijama askerler figürleri. Bunlardan farklı şeyler yapacağız. Değişik düşüncelerim var. Böyle bir tanesini yerleştireceğim. Bir tane cips kutusu aldım. Bu kutuyu keseceğim. Şimdi şöyle bir kalsın artık. Gördüğünüz gibi iyice oyun hamuru kıvamına geldi. Yani nişastayı da kabul etmiyor.
Evet, titreşimle çalışan güzel bir aletimiz var. Biraz kalın olsun istiyorum ki tam figür ortaya çıksın. Şu kabın içine sığdıracağız bunu. Figürümüzü iyice nişastaya buluyoruz. Sonra yapmış olduğumuz kalıba bastırıyoruz. Evet, kalıptan çıkarttık. Bu şekilde bekleyecek. Güzel bir silikon kalıbımız artık var. Şöyle de göstereyim. Donmasını bekleyeceğiz. Birkaç saat sonra direkt işleme hazır hale geldi. Güzel bir oyuncağa silikondan kalıp yaptık. Bundan sonra bununla ne yaparız? Alçıyla bu figürlerden yaparız veya sabun yapabiliriz, kokulu taşlar yapabiliriz. Artık güzel bir silikon kalıbımız var. Birincisi, bu işi açık alanda yapacaksınız. İkincisi, çok hızlı olacaksınız. Çünkü birinci figürü yaptım. İkinciyi yaparken çok beğenmedim. Biraz daha düz olsun diye uğraştım. Bu alan. Ondan sonra yeniden kendi üzerinde bükmeye çalıştım. Tamamen donmuş ve donduğundan dolayı da onu atmak zorunda kaldım. Bir silikondan bunun gibi bir figürden iki tane çıkıyor. Belki zorlarsanız üçüncüyü de yaparsınız. Biraz daha kalın değil de ince yaparsanız şu et kalınlığını. Denemeye değer. Evde kalın. Evde böyle güzel şeylerle oynayın, oyalanın. Çocuklarınıza güzel şeyler yaparsınız.